Serhat'a söyle buradan çıktığımda çocuğu alacağım.
Ne yapacaksın peki?
Yatılı okula göndereceğim onu.
Anne ne olur, ne olur. Bir daha da gelme, defol git.
Eğer benim evimde kalıp Kader'e bakarsan o zaman yatılı okul fikrinden vazgeçebilirim.
Ben seni kızım bildim. Oğlumdan öte sevdim.
Güller ve Günahlar dizimizde yine bomba gibi bir bölüm bizi bekliyor. Zeynep'in vereceği karar, Serhat'ın bu gerçekle nasıl yüzleşeceği, Berra'yı kaybettiği gibi Zeynep'i de Tibet'e kaptırma korkusu derken işler iyice karışıyor. Büyük olaylar geliyor ve hepsi bu videoda. O yüzden sonuna kadar bırakmadan izlemeyi unutmayın. Şimdi, eğer siz de artık Serhat ve Zeynep'in gerçekten birlikte olmasını istiyorsanız videoya bir beğeni bırakın ki gücümüzü görelim. Hadi başlayalım. Akıl almaz bir şekilde Berra'yı izlemeye devam ediyoruz. Onun attığı adımlar, yaptığı büyük planlar, çocukların üzerindeki etkisi. Tüm bunlar çok daha büyük felaketleri beraberinde getirecek. Serhat kızlarına bir kardeşleri olduğunu söylerken, tam o anda Berra'nın ortaya çıkması ve çocuklar bu kadar üzgünken bir kardeşiniz daha gelecek diyerek hamilelik gerçeğini söylemesi. Bu durum hem kızları sarsacak hem de Serhat'ın istemese bile geri çekilmesine neden olacak. Çünkü çocuklarının ne kadar incindiğini görüyor, yaptıklarını izliyor ve mecburen frene basıyor. Zaten Serhat boşanma işlemlerini başlatacak ama Berra asla durmayacak. Büyük planlar kurduğunu yeni bölümde çok daha net göreceğiz. Sedef'in Berra'ya yaptığı ihanet de kolay kolay kapanmayacak. Berra'nın ne kadar tehlikeli biri olduğunu atacağı her adımda yeniden göreceğiz. İzlerken hem merakla ekrana kilitleneceğiz hem de bu kadına ciddi anlamda sinirleneceğiz. Ama dürüst olmak gerekirse kötü karakterin sağlam olması diziyi ayakta tutuyor ve Berra bu görevi fazlasıyla yerine getiriyor. Zeynep ve Serhat arasında ise farklı bir yakınlaşma başlıyor. İkili artık birbirini daha iyi tanıyor, güven yavaş yavaş inşa ediliyor. Zeynep, Serhat için başvuracağı işten bile vazgeçti. Onu yalnız bırakmak istemediğini gösterdi. Bu hareket Zeynep'in Serhat'ı gerçekten sevdiğini ortaya koyuyor. Serhat'ın da yavaş yavaş Zeynep'e yakınlaştığını göreceğiz. Ancak ihanet yarası derin. Güven problemi kolay kolay geçmeyecek fakat zamanla aşılacak. Azra ise peşinde olduğu flash belleği ele geçirmeye çalışırken, Cihan'ın cezaevinden çıkışı her şeyi daha da karıştıracak. Azra'yı yıllarca zorla yanında tutan Cihan'ın onu artık kaybetmeye başlayacağı çok net. Azra fırsat buldukça ondan kurtulmaya çalışacak ve bu da büyük olaylara yol açacak. Ebru'nun vermek istemediği flash bellekteki gerçekler ortaya çıktığında herkes şok olacak. Ama en büyük belaya giren kişi Mustafa olacak. Mustafa ve Azra arasındaki ilişki duyulduğu anda Cihan'ın ne kadar tehlikeli biri olduğu tam anlamıyla ortaya çıkacak. Bu ilişki aile içinde büyük bir kopuş yaratacak. Zeynep bu ilişkiye karşı çıkarken Serhat da Zeynep'in hatırı için Cihan'ı karşısına alacak. Fakat bu ilişki asla onaylanmayacak. Azra kendini ifade edemedikçe, Cihan'ın yaptığı kötülükler bir bir ortaya çıktıkça aile içinde nefret edilen bir figür haline gelecek. Gerçekler açığa çıktığında bazı vedalar da kaçınılmaz olacak. Tibet tarafında da işler farklı. Tibet kendini toparlamış gibi görünse de ne kadar tehlikeli biri olduğunu yakında göreceğiz. Serhat ile karşı karşıya geldiklerinde olayların hangi boyuta ulaştığını çok net hissedeceğiz. Ayrıca Kader'in babasıyla ilgili gerçeklerin bu kadar uzun süre gizli kalması. Şimdi ise yavaş yavaş ortaya çıkacak işaretler. Tüm bunlar dizinin temposunu iyice yükseltecek. Büyük ihtimalle süreç yeniden Berra'nın etrafında dönecek. Çünkü onun yapacağı yeni hamleler Serhat'ı şoka sokacak. Çocuklar üzerindeki etkisi, oyunları, manipülasyonları, tüm bunlar Serhat'ın aklını başına toplamaya başlayacak. Ne kadar nefret etse de çocukları için farklı bir tavır takınmak zorunda kalacak. Kader'in kardeşlerine kavuşma hayali ise biraz daha ertelenecek. Çünkü şu an iklim ve hayal gerçekleri bilmiyor. Ama yeni bölümde bu konunun yeniden açılacağını göreceğiz. Serhat artık Kader'den uzak durmayacak, onu kendi çocukları gibi sahiplenmeye başlayacak. Bu da tamamen Zeynep sayesinde olacak. Çünkü Zeynep, Kader'i Tibet'e vermek istemiyor. Tibet'in sorumsuzluğunu iyi biliyor. Yakında bu ilişkinin başlangıcını, Berra'nın geçmişte yaptıklarını flashback sahneleriyle detaylı şekilde izleyeceğiz. Cihan'ın bu gerçeği yıllarca gizlemesi ve herkesin bilip sadece Serhat'ın bilmemesi büyük bir felaketi tetikleyecek. Serhat'ın yaşadığı ihanetin ardından toparlanmasının ne kadar zaman alacağını net şekilde göreceğiz. Sevim ise çocuklarını bir arada tutmaya çalışsa da Zeynep'i suçluyordu. Ama o da sonunda Berra'nın gerçek yüzünü görecek. Berra'nın tehlikesini, yaşadığı travmaların etkisini, Serhat'a sığınmasını ve ailenin ona sahip çıkmasını.
tüm bunların Kader'le aynı hikayeye sahip oluşunu anlayacak. Bu yüzden Kader'e duyduğu nefretin sebebini de bu bölümde görüyoruz. Serhat'ın içinde büyüyen öfke, yorgunluk, kırgınlık hepsi birbirine karışmış durumda. Yıllardır omuzlarında taşıdığı tüm yükler birikmiş gibi. Ve Berra'nın yaptığı her hamle onun artık geri adım atmamasına neden oluyor. Çocuklarının gözlerindeki o korkuyu, o karışıklığı gördükçe artık yeter dediği çok belli. Fakat Serhat'ın bu duygusu öfkeyle değil, daha çok koruma içgüdüsüyle büyüyor. Çünkü bu kez sadece kendi hayatını değil, çocuklarının geleceğini de temizlemek zorunda. Berra ise bunu görüyor ve işine yaramadığını fark ettiği her detay onu daha da hırçınlaştırıyor. Kendi kontrolünü kaybettikçe daha da saldırgan bir planlama içine giriyor. Bu durum onu hem tehlikeli hem de tahmin edilemez bir hale getiriyor. Her adımı düşünülmüş gibi görünse de aslında Berra giderek daha fazla panik içinde davranıyor. Çünkü kaybettiğini hissettikçe saldırganlığı artıyor. Zeynep ile Serhat'ın yakınlaşması da onun en büyük tetikleyicisi. Zaten Zeynep'e karşı içinde yıllardır biriktirdiği o kıskançlık, o değersizlik hissi, bütün bunlar beraber büyüyor. Zeynep ne kadar sakin, ne kadar olgun durursa, Berra o kadar deliriyor. Hem kendini kaybetmekten korkuyor, hem de kaybettiğinin Zeynep tarafından sahiplenilmesinden nefret ediyor. Bu yüzden Zeynep'in Kader'e gösterdiği sevgi, Berra'nın gözünde affedilmez bir ihanet gibi. Çünkü Zeynep sadece Serhat'ın kalbini değil, çocukların kalbini de kazanmaya başlıyor. Berra bunu gördükçe içindeki öfke daha da derinleşiyor. Bu noktada Serhat'ın da duyguları karışıyor. Kalbinde bir yandan Zeynep'e doğru büyüyen bir sıcaklık var. Diğer yandan geçmişte yaşadığı ihanetin gölgesi. Zeynep'e güvenmek istiyor ama her adımda temkinli, her bakışında acaba yine yanılır mıyım korkusu. Zeynep'in yüzündeki masumiyete rağmen onu zorluyor. Fakat Zeynep'in sabrı, anlayışı Serhat'ın bu duvarlarını yavaş yavaş eritiyor. Diğer tarafta Azra meselesi giderek daha çetrefilli bir noktaya geliyor. Azra yıllardır Cihan'ın gölgesinde yaşamış olmanın ağırlığını üzerinden atmakta zorlanıyor. Ne kadar kaçmak istese de Cihan'ın nefesi hep ensesinde. Bu da Azra'nın attığı her adımı daha gergin, daha aceleci bir hale getiriyor. Özellikle Flash, bellekteki gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte Azra'nın üzerindeki baskı iyice artacak. Çünkü o belgeler sadece Cihan'ın değil, başka insanların da karanlık yüzünü açığa çıkarıyor.
Mustafa ise bu durumdan en çok etkilenen kişi olacak. Çünkü onun Azra'ya karşı hissettikleri sadece bir hoşlanma değil, yıllardır içinde tuttuklarıyla biriken gerçek bir bağlılık. Bu bağlılık duyulduğu anda Cihan'ın göstereceği tepki tahmin edilenden çok daha sert olacak. Mustafa'nın başına geleceklerin başlangıcı tam da burada atılıyor. Cihan'ın dışarı çıkması ise tüm dengeleri alt üst edecek. Çünkü Cihan sadece öfkeli biri değil, aynı zamanda çok hesapçı, soğukkanlılığı, insanları manipüle edebilme yeteneği, hepsi onun en tehlikeli yönleri. Azra'nın her adımını fark etmesi, Mustafa ile olan bağını anlaması, olayları geri dönülmez noktaya taşıyacak. Şimdi gelelim kader meselesine. Kaderin içindeki o kırgınlık, kardeşlerini bulma hayalinin sürekli ertelenmesi, onun duygu dünyasında büyük bir boşluk yaratıyor. Zeynep'in ona sarılışı, saçlarını okşayışı, yalnız değilsin bakışı. Kaderin içinde büyüyen umudu yeniden canlandırıyor. Ama bu umut bir yandan da korkuyla karışık. Çünkü kader kaybetmeye alışmış bir çocuk, sevildiğini hissettikçe daha çok endişeleniyor. Ya yine elimden alınırsa? Korkusu hiç geçmiyor. Tibet ise bu sürecin tamamen dışında gibi görünse de aslında en büyük fitili ateşlemiş kişi. Onun kayıtsızlığı, sorumsuzluğu sadece kaderi değil, Zeynep'i de daha çok kızdırıyor. Zeynep, Tibet'e kaderi asla vermemek istemesinde kesinlikle haklı. Çünkü Tibet'in davranışları çocuğun hayatını kırıp geçirecek türden. Bu yüzden Serhat'ın kaderi sahiplenmesi, onu kendi evine, kendi kızlarının yanına kabul etmesi, Serhat'ın büyüdüğünün ve değiştiğinin en büyük kanıtı. Bu adam artık sadece bir baba değil, gerçekten sorumluluk alan bir baba olmaya başlıyor. Sevim ise başlarda Zeynep'i suçlarken, şimdi yavaş yavaş gerçekleri görüyor. Berra'nın acımasızlığı, herkesi kullanışı, oyunları, Sevim'in gözünde Zeynep'i aklamaya başlıyor. Ve geçmişte yaşanan travmaların Serhat'la Kader'in hikayesiyle nasıl örtüştüğünü fark ettiğinde işler daha da duygusal bir hale geliyor. Berra'nın flashback sahnelerinde göreceğimiz geçmiş olayları, onun bugünkü nefretinin, öfkesinin, kıskançlığının kökenini anlamamızı sağlayacak. Ama bu yaptıklarını haklı çıkarmayacak. Sadece karanlığının nasıl oluştuğunu gösterecek. Sonrasında gelecek büyük yüzleşme, Serhat'ın yıllardır bilmediği gerçeği öğrenmesi, ailesindeki herkesin bu sırrı saklamış olması, Serhat'ın dünyasını bir kez daha alt üst edecek. Bu adamın toparlanması kolay değil. Hatta belki hiçbir zaman tamamen toparlanamayacak. Ama adım adım iyileşmeye çalışacak.